Bundan binler, binlerce yıl önce insanlar tekerleği keşfettiler.
Harbi bunga bunga, bunga bunga, harbi harbi bunga.
Bunga bunga. Ve kısa zamanda herkesin en az bir tekerleği oldu. Ve buna da trafik dendi. Aa, harbi bunga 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 bunga.
Bunga bunga, bunga bunga, harbi bunga, bunga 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 bunga.
Harbi bunga, bunga bunga harbi bunga. <laughs>
Harbi bunga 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 pastacıla.
Bunga bunga harbi bunga bunga bunga. Henüz saat icat edilmemişti. Bu yüzden trafikten kimse şikayetçi değildi. Ta ki o korkunç yaratık ortaya çıkana kadar. Bunga!
Bunga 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 bunga.
Dot! Dot! Abuba! Abuba! Dot dot! Abuba! Dari diri dari diri dari diri dari diri dari diri. Dot! Dot! Abuba! Abuba! Dari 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 di.
Harbi bunga bunga, bunga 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 bunga.
Ulan açsanıza şu yolu! Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu?
Bunga! Harbi bunga bunga!
Lan!
Bunga harbi bunga. Harbi bunga. Go!
İşte böylece harbi bungalar trafik canavarını keşfettiler. Ve tekerleği icat ettiklerine bin pişman oldular.